Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ikonlar etkinliğinde ana hesaptayız şu an. Yeni bir ikon oyuncusu alacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Mobil değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım güzel video olur ve sizler de videomuzu beğenirsiniz. Kusura bakmayın, tam on gün video atamadım. İlk önce ben ikonlar etkinliğinde oyuncu almadan önce bir şey göstermek isterim. İkonlar etkinliğinde güzel bir değişiklik yapılmış ve değişikliğin şerefine yeni bir ikon oyuncusu alacağız. Şurada İngilizce yazıyor ama ben şöyle anlatabilirim. Dur bakalım, e, direkt ikonlar vuruşuna dokunalım. Öyleyse ve nasıl oynanır değil vuruş bölümüne geldiğimiz zaman zaten nasıl bir değişiklik olduğunu anlayacaksınız. Sol tarafta görüyorsunuz bir tane reklam izleme teklifi eklemişler. Şu reklamla izleyerek haftada tam yirmi beş ikon puanı alabilirsiniz bedava bir şekilde. Şimdi sağ tarafa doğru kaydırdığım zaman burada görevlerimiz var. Görevlerde hiçbir değişiklik yapılmamış ama şöyle baktığımız zaman görev tamamladıktan sonra alacağımız puanlarda değişiklik yapılmış. Şöyle bakalım, ikon puanı biliyorsunuz şu hedef üç, yani üçüncü görevi tamamladıktan sonra hedef üç ve hedef altta bulunan görevleri tamamladıktan sonra tam otuz ikon puanı alıyorduk ama değişiklik yapıldı ve artık ikon puanları arttırıldı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi alacağımız puan artık otuz değil otuz beş olacak. Yukarıya baktığımız zaman burada yirmi ikon puanı alıyoruz. Sanırsam on beş ikon puanı alıyorduk ve ilk e, hedef bir ve hedef dört görevini tamamladıktan sonra alacağımız ikon puanı on beş olacak. Sağ tarafa doğru kaydırıyorum. Burada biliyorsunuz üç tane beceri oyunumuz var. Beceri oyununu tamamladıktan sonra alacağımız ikon puanlarında da değişiklik yapılmış. İlk beceri oyunu on beş ikon puanı, ikinci beceri oyunu tam yirmi ikon puanı ve son beceri oyunu tamamladıktan sonra alacağımız ikon puanı otuz beş olacak ve bu bence gayet güzel olmuş. Şöyle geri dönelim, ikonlar etkinliğinde henüz oyuncu almadan önce T O T etkinliğinde neler yapmışız şöyle çok kısa bir bakalım. İki hesapta da aynı şeyleri yaptım bu arada, o yüzden direkt ana hesapta ne yaptığımı sizlere göstereceğim. T O T bölümüne dokunduğumuz zaman burada görüyorsunuz günün maçları birazcık birazcık değil baya baya zor bir maç var karşınızda. yüz gem Paris takımını yenmek bayağı zor. Neden mi? Şöyle görüyorsunuz, eşlik bozma maalesef yok. Defans oyuncuları bir gol ve aynı oyuncuları iki gol atmamız gerekiyor. Yani kısaca dört üç rakibimizi yenmemiz gerekiyor. Şu maçı tamamlamak için yani bayağı fazla enerji harcadığımı söyleyebilirim. Ama eninde sonunda e, tamamlamayı başardım. T O T bölümünde sol üstte görüyorsunuz benim tam şu an sekiz yüz forvet puanı ve bin sekiz yüz yirmi e, defans puanım var. Peki biz buna baktığımız zaman ne anlıyoruz? Yani ben defans bölümünden defans oyuncusu alacağım. İki hesapta da hangi oyuncu alacağım peki? Şöyle görmüş olduğunuz gibi doksan beş gen stoper Van Dijk almayı düşünüyorum. Van Dijk almak için tam yüz yetmiş beş defans ilk on bir fişine ihtiyacım var. E, puanlarımı aldıktan sonra ben Van Dijk'ı alacağım. Van Dijk şöyle özelliklerine baktığım zaman gayet güzel bir kart ve kaptan boost'una sahip. Biliyorsunuz zaten takımda e, kaptan boost'una sahip e, defans hattında Blank var ve Blank Van Dijk ikilisi gayet güzel olur diye ben düşünüyorum. Ultimate T O T bölümünde pek fazla göstermeyeceğim. Neden mi? Çünkü e, biliyorsunuz burası para harcamadan oyuncu almak mümkün değil. Ama sağ tarafa doğru kaydırdığımız zaman Biz şuradan seksen beş artı oyuncu paketini açacağız. Bakalım belki seksen beş artı oyuncu paketinden Salah, Thiago veya Robertson falan çıkabilir. Yani usta oyuncu çıkarmaya çalışacağız iki hesapta da. Ama tabii ki bunları yapmak için e, defans bölümünden veya herhangi bir bölümden oyuncu almamız gerekiyor. Tamamdır, şimdi geri dönüyorum. İkonlar listesine dokunduğumuz zaman hemen nasıl bir değişiklik yapıldığını göstereceğim. Sol tarafta görüyorsunuz, hemen okuyalım. Tüm ikon oyuncular için kadro kurma görev şartlarının zorluğunu azalttık. Yani biliyorsunuz Ee, ilk biz hangi oyuncuyu aldık? Roberto Carlos aldık biliyorsunuz. Roberto Carlos almak için S B C görevlerini şöyle hatırladığımız zaman çok saçma sapan görevler vardı. Aslında saçma sapan değil ama zor görevler vardı. Bir tane Real Madrid oyuncusu, üç tane Brezilyalı oyuncu falan filan, yani böyle değişik değişik e, görevler vardı ama artık öyle bir görev yok. Rahat bir şekilde görevleri tamamlayabiliriz. Artık belirli ülkelerden ve takımlardan oyuncular yerine ikonların bölgesel kimya gruplarından oyuncular gerekiyor. Şimdi alacağımız E, oyuncu da zaten S B C görevlerine baktığınız zaman anlayacaksınız. Görevi görüntüle diyelim ve bugün tekrardan defans hattından bir oyuncu alacağız. Hangi oyuncu olacak? Sağ tarafa doğru kaydırıyorum. Biliyorsunuz ilk ikon oyuncumuz sol bek Roberto Carlos olmuştu ve bugün sağ bek mevkiine güzel bir oyuncu alıyoruz. Şöyle baktığımız zaman seksen sekiz gen sağ bek Zanetti reaksiyon boostuna sahip Roberto Carlos e, boostu ile birebir aynı. Geri dönelim şimdi. Bakalım Zanetti'yi almak için nasıl görev tamamlamamız gerekiyor? Görevi görüntüle diyelim. altı yüz boost alacağız bu arada. Şu görevi tamamladıktan sonra görüyorsunuz şimdi minimum seksen beş gen bir takıma ihtiyacımız var. sekiz oyuncu ile şu görevi tamamlayabiliriz. Takımı kurmak için minimum beş tane İtalya kimya grubu oyuncuları gerekiyor. Yani İtalya Ligi'nden beş tane oyuncu olması gerekiyor takımda ve kolay, rahat bir görev olduğunu söyleyebilirim. O zaman biz ne yapıyoruz? Şuradan filtre diyelim ve lig bölümünden şurayı Serie A olarak ayarladım. Arama diyelim. Burada görüyorsunuz bir sürü İtalya Ligi'nden oyuncularımız var. İlk olarak seksen beş gen sağ kanat oyuncudan başlayalım. Neden mi? Çünkü şu oyuncu fiyatlarına bakacak olursak pazarda baya baya ucuz. Mesela ben şu oyuncu otuz bin coins'e bile aldığımı söyleyebilirim. Tamamdır. Hemen ardından bir tane daha oyuncuya ihtiyacımız var. seksen sekiz gen burada bir tane merkez ofansif orta saha Soriano'yu görüyorsunuz. Hemen ardından orta saha mevkine geçtiğimiz zaman burada baya fazla bir e, Soriano var. E, sağ orta Division Rivals kartı buradan hemen kullanıyoruz. Buffon kullanacağım ben düşünmüyorum. O yüzden şu görevi tamamlamak için Buffon'u e, görevde kullanacağız. Sol bek Kolarov'u da şöyle sürükle bırak diyelim. Aşağıya bakalım. Sağ orta tam beş tane İtalya kimya grup oyuncuları görevini tamamladık. O zaman şunu hemen kapatalım. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi pazardan benim satın almış olduğum seksen sekiz gen merkez ofansif orta saha Savanier var ve e, kadro kurma görevinde kullanıyorum kendisini. Sol bek Roberto Carlos kullanacak değiliz herhalde ama şöyle arayalım bakalım e, ucuz fiyata e, güzel bir oyuncu var mı? Şunu aslında seçkin oyuncu yapsam daha iyi olur diye düşünüyorum. Kalite ve seçkin yapalım. Zaten takımda çok fazla usta oyuncu olmadığını söyleyebilirim. Sağ tarafa doğru kaydırdığım zaman burada mesela seksen bir gen Rafael var. Olur, kullanırız. Görevi tamamlamak için seksen dört iken bir tane oyuncu ihtiyacımız var. Aha da buldum. seksen beş iken sağ kanat oyuncuyu buldum. Geri döndüm ve hemen gönder diyelim. Paketimize hemen dokunuyorum. Karşınızda bir sürü bir sürü boost aldık. Peki kaç ikon puanımız var? Şöyle baktığımız zaman bin iki yüz seksen ikon puanım var ve bin iki yüz ikon puanını Zanetti almak için harcıyorum. Takımın yeni üyesi seksen sekiz gen sağ bek Zanetti, hayırlı uğurlu olsun, takımda çok güzel işler yapacağız. Öyle paketimiz geldi. Hızlı bir şekilde dokundum. Karşınızda mükemmel oyuncumuz, ikon oyuncumuz Zanetti, açık arttırmaya kapalı bir kart tabii ki. Devam et diyelim. Gayet güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. bin iki yüz puan harcadım. Roberto Carlos almak için tam sekiz yüz puan harcamışız. Çok iyi oldu. Geri dönelim. Tabii ki ikonlar vuruşunda yapacaklarımız bu kadar değil. Önemli aşamalar bölümüne dokunduğum zaman burada benim ödüller almam gerekiyor. Görüyorsunuz tam bin puan harcadığım için ilk olarak bin beş yüz cevher alıyorum. Paketimiz geldi. Açmak için dokunuyorum. Karşınızda bin beş yüz cevher. Hemen ardından tam beş yüz beceri geliştiricimizi hemen şuradan alıyoruz. Sırada ikon var. Zaten ikona çok ama çok ihtiyacım var. Tam bir milyon jeton aldık. Deminden bir ikon diyordum. Kusura bakmayın, şimdi fark ettim. Devam et diyelim. İşte bu kadar. Tüm ödülleri aldık. Çok az kaldı. Artık yaklaşıyoruz. Ee, sanırsam üç dört ay sonra belki şuradan bir tane güzel bir Prime ikon alacağız. Geri dönelim ve ben artık videomuzu burada bitiriyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi ikonlar etkinliğinden mükemmel seksen sekiz gen sağ bek Zanetti aldık ve sizler ikon puanlarınızı hangi oyuncuları almak için kullandınız veya biriktiriyor musunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuz bu kadar da videomuzu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.